Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fizik bir derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir boyutlu hareket konusuna başlamıştık. Hatta önemli olan temel kavramları sizlerle beraber öğrendik. Şimdi konuyla alakalı birkaç tane soru çözümü yapacağız. Örnek sorular çözeceğiz. Örnek sorularımızı çözelim. İlk sorumuza başlıyoruz. Bir cisim x ekseni boyunca xt eşittir sekiz t kare eksi iki metre denklemine göre hareket ediyor. Buna göre hareketlinin işte konumunu sormuş. Öncelikle biz bir denklemi inceleyelim. Bakın x'in konum olduğunu zaten söyledik. Yani x bize konum ifade edecek. Ve dikkat ederseniz burada t'ye bağlı bir fonksiyon cinsinde, yani zamana bağlı bir fonksiyon cinsinde ve karşımıza da bakın burada bir fonksiyon var. Yani aslında bunu siz şuna benzetebilirsiniz. Biz fonksiyonları bildiğimizde fx olarak adlandırılır ve bu fx arkadaşlar örneğin iki x artı sekiz gibi bir denklem olur. Burada işte bizim karşımıza gelen x bağımsız değişken olarak adlandırılır denklemde ve bu değişkene siz dışarıdan bağımsız bir şekilde bir değer verebilirsiniz ve o vermiş olduğunuz değere bağlı karşınıza fonksiyonun değeri çıkar. Burada da aslında konum denklemi dediğimiz şey zaman bizim değişkenimiz ve bağımsız değişkenimiz. Zaman kendi kendine akıyor, yani dışarıdan bir müdahaleyle değişken bir şeye bağımlı değil arkadaşlar. Biz hareketlerimizi işte bu zamanın kendi akışı içerisindeki olan hareketlerimizi zamana bağlayarak bir denklem oluşturuyoruz. İşte oluşan bu denklemler bizim için işte konum zaman denklemi ya da işte orada eğer hızı veriyorsa hız denklemi ya da ivmeyi veriyorsa ivme denklemi olarak adlandırılır arkadaşlar, tamamdır. Peki biz şimdi burada bu denklemi nasıl kullanacağız? Tabii ki de bizim bağımsız değişken olan t'ye değerler atayarak o değerde bizden sorulan şeyleri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen sorumuza bakın. Bakın hareketlinin t eşittir üçüncü saniyedeki ve t eşittir onuncu saniyedeki konumlarını bulunuz demiş. Bizim bir hareketimiz var ve bir düz yolda, yani x ekseni boyunca şu şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Bakın bu hareketimize biz kendimize başlangıç bir referans anı seçmiştik. Bu referans anında bizim süre başlangıcı neydi? Sıfır. İşte bu sıfır noktasından başlayarak hareket eden bir hareketlinin konum denklemi bu şekildeymiş. Ben şimdi ne yapmam lazım? T eşittir üç saniye. Ben şimdi o zaman t yerine eğer üç dersem, yani üç saniye koyup buradaki xt denklemini çözersem o zaman konumun üçüncü saniyedeki değerini bulmuş olurum, değil mi? Demek ki t yerine denklemde üç koyacağım. Yani zaman yerine üç saniye koymam lazım. Bu da şuna eşit olur arkadaşlar. sekiz çarpı üçün karesi eksi iki denklemi çıkar. Buradan da çıkan sonucumuz yetmiş metredir arkadaşlar. Değil mi? Çıkan sonucumuza göre arkadaşlar biz üçüncü saniyede cismin yetmiş metre hareket ettiğini görüyoruz. Yani aslında yetmişinci metrede olduğunu ifade ediyoruz. Tabii biz burada direkt konumu lokasyon olarak bir noktaya bağlamıştık. Yani noktasal bir yer ifadeler ve lokasyon ifadeler demiştik. Ancak bunu söyleyebilmek için bir referans eksene ihtiyacımız vardı ve bu referans eksenden başlangıç noktasına uzaklık açısından ifade ediliyordu. Yani burada çıkan şimdi yetmiş metre demek bir mesafe demek değil. Burada bizim başlangıç noktamız, örneğin burası sıfır başlangıç noktasıydı ve sıfır anıydı. İşte üçüncü saniye örneğin burası olsun. üçüncü saniye kadar bu cisim buradan yaklaşık yetmiş metrelik bir mesafe kat etmiş ve işte şuradaki şu noktaya gelmiş. İşte bu nokta üçüncü saniyedeki konum olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada e, bu tarz bir konum denkleminde ya da hız veya ivme denklemi de verilebilir. O denklemi direkt kullanmak için oradaki süre, bize sorulan süre neyse denklemi de yerine koyup çözdüğümüzde karşımıza çıkan değer O süredeki konumu olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bu denklemleri kullanıyoruz. on saniyeyi de sizlere bıraktım. Hani ben ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Bir cisim x ekseni boyunca xt eşittir sekiz t kare eksi iki metre denklemine göre hareket ediyor. Buna göre hareketlinin t eşittir iki saniye ve t eşittir altı saniye aralığındaki yer değiştirmesini bulunuz. Şimdi bize bakın burada yer değiştirme sordu. Zaten yer değiştirme dediğimiz şey bir aralık ile bulunabileceğini söylemiştik arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Yer değiştirme dediğimiz şey delta x formülüyle ifade ediliyordu. Ve arkadaşlar bu delta x formülü aslında x son eksi x ilk ile ifade edilir. Yani farkıyla alınır. X son nedir? Hareketlinin bize sorulan aralıktaki son konumu. X ilk ise bize sorulan hareketlinin başlangıçtaki ilk konumu. Peki bu başlangıç ve bitiş aralığı nedir? İşte burada verilen iki süre aralığı. Yani ikinci saniye ile altıncı saniye. O zaman ben bu yer değiştirmeyi hangi aralıkta bulacağım arkadaşlar? Bakın buraya yazmam lazım. T son olarak adlandırdığım süre altıncı saniye olacak. T ilk olarak adlandırdığım süre ise arkadaşlar ne olacak? İkinci saniye olacak. İşte ikinci saniye ile altıncı saniye arasındaki delta x'i yani yer değiştirmeyi bulabiliriz biz burada verilenlere göre. Şimdi o zaman biz nasıl yapacağız? Hocam dedim ki bakın x son dediğimiz şey aslında x'in t, A, t son süresindeki konumu eksi x ilk de bizim başlangıç olarak bize verilen referans süredeki ilk konum, yani ikinci saniye. O zaman t ilk olarak buraya bu şekilde yazarsam işte t son ve t ilk arasındaki konum farkını alırsam ben neyi bulurum? Buradaki yer değiştirmeyi bulurum. Peki hocam şimdi ben bunları nasıl yapacağım? E burada direkt t son yerine zaten biz x altı olduğunu biliyoruz. T son değerin altı eksi x ilki t ilkinde iki olduğunu biliyoruz. O zaman x ikiyi bulmam lazım. Bu değerleri de bana verilen buradaki konum denkleminde t yerine altı yazıp çıkan değerden t yerine iki yazıp çıkan değerin farkını alırsam işte o zaman ikinci ve altıncı saniye arasındaki yer değiştirmeyi bulmuş olurum arkadaşlar. Hemen buradan işlemlerime devam ediyorum. Delta x eşittir. X yerine altı koydum. Şöyle bir köşeli parantez açayım arkadaşlar. sekiz çarpı altının karesi eksi iki. Bu benim için ilk konum. Yani altıncı saniyedeki konum V x son eksi, hemen yine bir parantez açtım. sekiz çarpı ikinin karesi eksi iki arkadaşlar. Bu da bizim için ilk konum olacak. Bu farkı aldığımızda çıkan değer bizim için toplam yer değiştirme olmuş olacak. Şuradaki işlemin sonucunun iki yüz seksen altı olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Eğer işlemimizi yaparsanız. Buranın sonucu da dört kere sekiz otuz iki, iki çıktı otuz. Yani otuz olduğunu görürüz. Buradan farkı aldığımızda cevabımızın iki yüz elli altı metre olduğunu da bulmuş oluyoruz. Yani burada bizim cismimiz ikinci saniye ile altıncı saniye arasında toplam iki yüz elli altı metrelik yer değiştirmiş. Yani iki yüz elli altı metre mesafe kat etmiş demek oluyor. İsterseniz çizelim. Bakın şöyle çizmiştik yatay eksenimizi. Burası bizim başlangıç noktamız sıfır. T'nin sıfır olduğu an. Şimdi T'nin iki olduğu, yani saniyenin iki olduğu an burası bizim başlangıç konumumuz oluyor. X ilk dediğimiz şuradaki denkleme göre.
Daha sonra işte üçüncü saniye, dördüncü saniye, beşinci saniye, altıncı saniye dediğimiz saniye burası. altıncı saniyede buradaki x son konumuna gelmiş oluyor. İşte bizim buradaki ikinci saniye ile altıncı saniye arasında çizdiğimiz en kısa mesafe bizim için yer değiştirme oluyor. İşte bu yer değiştirme miktarını da iki yüz elli altı metre olarak burada bulmuş olduk arkadaşlar. Tamam mıdır? Sorumuzun çözümü bu şekilde. Üçüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Bir cisim x ekseni boyunca yine aynı denklemi verdik. Denklemine göre hareket ediyor. Buna göre hareketlinin birinci saniye ve dördüncü saniye arasındaki ortalama hızını ve üçüncü saniyedeki ani hızını bulunuz demişiz. Bakın burada aslında bir soruda iki tane soru var. Öncelikle ortalama hızı bulacağız. Neydi ortalama hız? Hocam ortalama hız bizim için yine belli bir zaman aralığı ihtiyacımız var. O zaman burada verilen zaman aralığı ne? Bakın T ilk olarak ben şöyle söyleyeyim. T ilk olarak adlandırdığım zaman birinci saniye, T son olarak adlandırdığımsa dördüncü saniye. İşte bizim burada ortalama hız olarak adlandırdığımız değer birinci saniye ile dördüncü saniye arasındaki ortalama değeri bulabiliriz biz. Yoksa bir zaman aralığı yoksa orada bulacağımız değer ani hız olmuş oluyor. Biz o zaman verilen ortalama değerler birinci ile dördüncü saniye arasındaki olacak. Peki o zaman biz V ortalama olarak adlandırdığımız bu hızı ve bunun vektörel olduğunu da şöyle ifade edelim. Vektörel nicelik ne, nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bu saniye aralığındaki yer değiştirme, yani birinci ile dördüncü saniye arasındaki yer değiştirme bölü delta t şeklinde buluyorduk. O zaman bunu da şu şekilde açabilir miyiz? X son eksi x ilk anlamına gelir. Yani t, t son eksi x t ilk bölü t son eksi t ilk demektir arkadaşlar. Bu denklemi kullandığımızda karşımıza çıkan değer ortalama hız olacak. Peki bu ortalama hız, tekrar diyorum, hangi aralıkta olacak? Birinci saniye dördüncü saniye aralığındaki hızımız olmuş olacak arkadaşlar. Hemen buradan gerekli işlemleri yapalım. T son dediğimiz dörttür arkadaşlar. O zaman bir kere daha yazalım isterseniz, yazmayacaktım ama yani x dört eksi x bir demek oluyor arkadaşlar bunun anlamı. Bölü T son dört saniye eksi T ilk de bir saniye. Bu farkı alacağız ve işlemimize devam edeceğiz. T sonu bulmak için, yani T dördü bulmak için x yerine e, denklemde T yerine dört yazarız arkadaşlar. Yani sekiz çarpı dördün karesi eksi iki. Şöyle köşeli parantez alalım, karışmasın denklemimiz. Eksi x biri bulmak için de t yerine bir yazarız. Bu durumda da sekiz çarpı birin karesi eksi iki. Bunu da parantez olarak kapatalım şu şekilde. Karışmasın. Bölü dört eksi birden cevabımız üç olacak arkadaşlar. Şuradaki işlemimizi yapalım. on altı çarpı sekiz eksi iki eksi sekiz çarpı birin karesi eksi iki. Cevabımız ne çıkıyor hemen söyleyelim. Cevabımız kırk metre bölü saniye çıkıyor arkadaşlar. kırk metre bölü saniye. Tamamdır. Bu nedir? Bizim için birinci saniye ile dördüncü saniye arasındaki ortalama hız değeridir arkadaşlar. Tamamdır. Ortalama hız değerini bu şekilde bulduk arkadaşlar. Birinci etabı tamamladık sorumuza. Şimdi ikinci etaba geçiyoruz. Diyor ki bakın üçüncü saniyedeki ani hızı bulunuz. Şimdi ani hızı bulmak için bakın bana ne demiş? Üçüncü saniye. O zaman diyor ki bak bana T eşittir üçüncü üç saniye anındaki V T'yi bul. Tamam mı? Bak V T değerini koyacağız. Peki bu V T de aslında nedir? V üçü bul diyor bana aslında. Yani üçüncü saniyedeki ani hızı bul diyor. Şimdi bakın benim burada üçüncü saniyedeki ani hızı bulabilmem için aynı buradaki denklemde olduğu gibi bak benim ne yapmam lazım? Buradaki V T denklemini yani hız denklemini bulmam lazım. İşte burada aslında bunun anlamı da şuydu. Biz burada gerekli işlemleri, limit işlemlerini falan yapmıştık konu anlatımında. Ama özü şuydu arkadaşlar. Biz buradaki hız denklemini, ani hız denklemini burada verilen yer değiştirme denkleminin zamana göre türeviyle buluyorduk. Bunun nereden geldiğini tekrar atalım. İşte limit işlemi yapıyorduk. Oradaki zaman aralığını sıfıra eşitliyorduk. Buradan limit işlemi aldığımızda karşımıza bu denklem çıkıyor. Yani dolayısıyla biz aslında bize verilen bir konum zaman denklemi varsa bu konum denklemini kullanarak eğer hız denklemine geçmek istiyorsak o zaman o konum denkleminin türevini almam lazım. Tamam mıdır? Bu şekilde kodlayabilirsiniz. O zaman ben hemen buradan türevi aldım arkadaşlar. Bakın şöyle diyorum. V T yani zamana bağlı hız denklemi eşittir. E, D bölü D T çarpı nedir buradaki bizim denklemimiz? sekiz T kare eksi iki. Bu denklemin zamana göre türevini almam lazım. Zamana göre türev aldığınızda bu aşağı iki olarak kat olarak gider. ikinin türevi sıfırdır. Yani ben buradan şunu bulurum. Bakın V T eşittir sekiz çarpı iki çarpı T eksi sıfır olur. Direkt türevi almış oldum. Yani buradan cevabımız on altı T çıkar. Tamamdır. Dikkat ederseniz bakın burada yine V T'yi bulduk. Yani hız denklemini bulduk. Dikkat ederseniz zamana bağlı bulduk ve karşımıza bir denklem çıktı. Artık biz şu denklemi kullanarak bize sorulan her saniyedeki hangi saniye olursa olsun o saniyedeki ani hızı bulabiliriz. Burada bize şimdi üçüncü saniye sorduğuna göre o zaman bakın ben t yerine eğer üç yazarsam buradan neyi bulurum? V üçüncü saniyeyi bulurum. Bu da şu anlama gelir. on altı çarpı üç olur. Çünkü t yerine üç yazdım. İşte buradan karşımıza çıkan değer de kırk sekiz metre bölü saniye olarak karşıma gelmiş olur. Bu da üçüncü saniyedeki ani hızdır. Tamam mıdır? Şimdi burada ama şunu tekrar ediyorum. Bakın biz eğer ani bir değer bulmak istiyorsak o zaman o değerin yani hızı soruyorsa hız denklemine ihtiyacımız var. Çünkü zamanı denklem değerine koyacağım ve karşıma gelen değer bana o zamandaki ani hız olmuş olacak. Dolayısıyla biz burada ne yaptık? Türev işlemi yaparak hız denklemini bulmuş olduk arkadaşlar. Daha sonrasında süre yerine üç saniyeyi koyarak da kırk sekiz metre bölü saniye cevabına ulaşmış olduk. Şimdi geçiyorum bir diğer soruma. Geldim şimdi dördüncü soruma. Diyor ki bakın bir cisim x ekseni boyunca xt eşittir iki t küp eksi iki t metre denklemine göre hareket ediyor. Buna göre dek, e, hareketlinin birinci saniye ile üçüncü saniye arasındaki ortalama ivmesini ve dördüncü saniyedeki ani ivmesini bulunuz. Şimdi burada da ivme değerlerini soruyor bizlere. İki değer var. Bir ortalama değer, bir ani değer var. İsterseniz ortalamadan başlayalım. Bakın biz işin içinde ortalama varsa arkadaşlar her zaman bir aralığa ihtiyacınız var değil mi? Çünkü siz aralık üzerinden ortalamaya geçebilirsiniz. Birinci saniye ve üçüncü saniye arası diye vermiş. O zaman ben zamana bağlı olarak bakın T ilk dediğim değer benim için birinci saniye olacak. T son dediğimiz son değerimiz de üçüncü saniye olacak. İşte bu bir ile üçüncü saniye aralığındaki ortalama ivmeyi bulacağım. Peki şimdi ortalama ivme nasıl bulunuyor arkadaşlar? Bir hatırlayın bakın, A harfiyle gösterilir ivme ve bu vektörel niceliktir. Ortalama olarak buraya adlandıralım. Nasıldı bu? İvme dediğimiz şey aslında ki hız değişimin kavramıdır. Yani hızdaki değişim miktarı bana ivmeyi verir. O zaman ben buraya denklem olarak bakın delta V bölü delta T neyi yapar arkadaşlar? Bana bu işlemin sonucu ortalama ivmeyi verir. Şimdi delta V dediğimiz şey ne? V son eksi V ilk. V son eksi V ilk bölü T son eksi T ilk. Peki V son ve V ilk ne demek? Hocam üçüncü saniyedeki son hızdır. birinci saniyedeki son hızdır. O zaman V son diye adlandırdığımız şey aslında şu. V'nin üçüncü saniyedeki karşılığı değeri eksi V ilk olarak adlandırdığımızda başlangıç süresi yani birinci saniye. O zaman V bir de benim ilk sürem oluyor, ilk hızım olacak. üç eksi bir de bana buradaki T son eksi T ilk değerini verecek arkadaşlar. Bakın şimdi buraya kadar geldik ve burada bir tıkanma meydana geldi. Aslında tıkanmaya devam edeceğiz. Burada işlemlerimize devam edeceğiz ama şimdi bana V üç ve V bir lazım. Bak şimdi sen V üçü ve V biri bulabilmen için şuna ihtiyacın var. Senin burada V'nin bakın aynı yukarıdaki denklem gibi T'ye bağlı bir denkleme ihtiyacın var değil mi? İşte bu eşit olacak bir şey. Mesela iki T küp işte iki T artı sekiz olacak mesela, atıyorum kafadan böyle bir şey. Senin böyle bir denkleme ihtiyacın var. Neden? Çünkü bak sen üçü V üç değerini bulmak için gelirsin burada denklemde üç yazarsın T yerine. Bu işlemi yaptıktan sonra V üç değerini bulursun. Aynı şekilde sekiz yazdığında yani bir yazdığında da V bir değerini bulursun. İşte bunu bulabilmek için arkadaşlar öncelikle bizim buradaki hız denklemine ihtiyacımız var. Peki hocam hız denklemi neydi? Biz bunu daha önce öğrenmiştik. Eğer size konum zaman denklemi verildiyse bunun zamana göre türevini alırsanız işte bu durumda hız denklemine geçersiniz. O zaman biz öncelikle burada V T değerini yani zamana bağlı hız fonksiyonu bulmak için öncelikle ne yapmam lazım? Buradaki x'e bağlı verilen konum denkleminin zamana göre türevini almam lazım arkadaşlar. Buradan hemen yapıyorum. Bakın şu denklemin türevini alacağım. Yani iki t küp eksi iki t'nin türevini alacağım. Alıyorum bunun denkleminin türevini. V T olarak adlandırılan değer iki çarpı üç çarpı t kare olur. Eksi iki olur değil mi arkadaşlar? Çünkü bakın t küpü üç çarpı bu üzerine biraz azaltırım t kare olur. Zaten iki t'nin türevi eksi ikidir arkadaşlar. Bakın bu şekilde yazmış oldum. Buradan isterseniz denklemi bir kere daha düzenleyelim. Bu işlemin sonucunda ben V T denklemi yani zamana bağlı hız denklemini e, şu şekilde buldum. altı t kare eksi iki denklemiyle bulmuş oldum. Şimdi bakın bunu yaptıktan sonra artık şu denklemi kullanarak ben buradaki V üç değerini ve V bir değerini rahatlıkla bulabilirim. E zaten üç eksi bir iki burası direkt sayısal bir değer. Bu işlemin sonucunu rahatlıkla yapabilirim. Bu işlemin sonucu da zaten bana neyi verecek? Birinci ile üçüncü saniye arasındaki ortalama ivmeyi verecek ki zaten soruda bana bunu soruyor arkadaşlar. Hemen isterseniz buradan devam edelim.
altı çarpı üçün karesi eksi iki. Bu benim şöyle köşe parantez alayım. Bu benim son hız değerim arkadaşlar. üçüncü saniyedeki hız değerim. Eksi altı çarpı birin karesi eksi iki. Bu da benim V ilk değerim. Yani birinci saniyedeki hız değerim bölü direkt iki diyorum arkadaşlar. Buradaki şu işlemi yaptığımızda çıkan değer ortalaması verecek. Hemen bu işlemi yapalım ve cevabı sizlere söyleyelim arkadaşlar. Cevabımız yirmi dört metre bölü saniye kare olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Bu değer ortalama ivme değeridir. Bu değer birinci ile üçüncü saniye arasındaki ortalama ivme değeridir arkadaşlar. Sorumuzun bu şekilde ilk kısmını bitirdik. Şimdi ikinci kısmı dördüncü saniyedeki ani ivmeyi soruyor. Şimdi bakın ani ivmeyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ani ivmeyi bulmak için bakın bana t eşittir dördüncü saniyeyi söylemiş. Ben bu dördüncü saniyedeki ani ivmeyi bulmak istersem bana A T denklemi lazım değil mi? Çünkü burada verilen A T yani ivme denkleminde süre yerine eğer ben dördüncü saniyeyi yazarsam A dördü bulurum. Bu A dört de aslında dördüncü saniyedeki ani ivme değeridir. O zaman benim bu işlemi yapmam lazım. Peki bu işlemi nasıl yapıyorduk? Bunun için de bana A T denklemini yani ivme zaman denklemini bulmam lazım. Yani zamana bağlı ivme fonksiyonunu bulmam lazım. Bunu yapmanın da yolu ani ivme formülü üzerinden geçiyor arkadaşlar. Demiştik bakın ani ivmeyi bulmak istiyorsanız zamana göre hız denkleminin türevini almanız lazım. Bunun nereden geldiğini konu anlatımında yaptık. Orada zaman aralığını sıfıra yaklaştırarak limit işlemi yaptığımızda işte karşımıza ivme, ani ivme denklemi için bu denklem çıkmış arkadaşlar. Peki hocam buradaki V denklemi de işte biz şurada zaten V denklemini bulduk. Peki bunu nereden bulduk? Bunu da işte konum denkleminin türevini alarak bulduk. Dolayısıyla burada verilen hız denkleminin zamana göre türevini alırsam ivme denklemini bulurum. Bu da şu anlama gelir bakın arkadaşlar. A T olarak adlandırdığımız ivme fonksiyonu altı t kare eksi ikinin t'ye göre türevidir. Bu da altı çarpı iki çarpı t eksi sıfırdır arkadaşlar değil mi? Bakın bunun türevi budur. Yani buradan çıkan sonuç on iki t olarak karşımıza geliyor. Yani ivme fonksiyonu on iki t'ymiş. Yani A T fonksiyonu, ivme fonksiyonu on iki t olarak karşımıza gelmiş oldu. Birimi de metre bölü saniye kare. Şimdi ne yapacağım? E bunu yaptıktan sonra artık t yerine biraz önce söyledim dört yazarsak biz dördüncü saniyedeki ivmeyi buluruz. Ya da t yerine sizden hangi değer isteniyorsa o değeri yazdığınızda o saniyedeki ivmeyi bulmuş olursunuz. Hemen buradan işlemlerimizi yapalım. A dört eşittir on iki çarpı dört. Buradan da çıkan değerimiz kırk sekiz metre bölü saniye kare olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde cevabımızı kırk sekiz metre bölü saniye olarak bulmuş olduk. Aslında bu şekilde dersimizi de tamamlamış olduk. Burada ilk öğrenmiş olduğumuz dört temel kavram olan konum, yer değiştirme, hız, ivme, bu kavramların tamamını içerecek şekilde bir soru çözümü gerçekleştirdik. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize tekrardan kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.